Revit bodrum katta <clears throat> şu bölgeyi çalışıyor idik. En son kolonları yaptık. Şimdi de retaining wall dediğimiz isnat duvarları ile normal iç duvarları yapacağız. Onun için temel bir bilgi olsun diye bir structural plan açıyorum. Eksi 2100 kotundakini açtık. Herhangi bir duvar yükleyecekseniz, projeye bunu da işleyecekseniz architectural veya structural olmasına, yani mimari veya <clears throat> statikle ilgili bir duvar olup olmadığına karar vermeniz lazım. Biz buradaki bütün duvarları kitle olarak geometriyi çözeceğimiz için structural olarak seçeceğiz. Wall dedik. Burada bizim duvar çeşitlerimiz var. Duvar çeşitlerinde retaining wall olarak galiba bir tek şu var. 250 milim retaining wall. Bunu alalım. Herhangi bir yerde göstereceğim. Yani şu akslarla veya kutucuklarla bağlı olmayan bir yerde göstereceğim. Dikkat edeceğimiz şey şuradaki depth ise onu height'a çevirmenizdir. Nereye kadar olacak? Eğer biz eksi 2100 kotundaysak, bazen milim olarak söylüyorum, bazen santim, bazen metre. Bir önceki videoda 60 milim demişim, halbuki 600 milim olacaktı. <laughs> Kusuruma bakmayın. Neyse. <clears throat> Zemin kata kadar çıkacağız. Zemin kat artı bir kotu. Okey. Location 3-4 tane alternatifimiz var. Duvar merkezi veya katmanlı ise taşıyıcı merkezi, finish face exterior, interior, core face exterior, interior. Yani biz de sıvasız tek duvar çalışacağımız için ve bu da generic olacağı için finish face exterior'la gidelim mesela. Başladığı base constraint bunun eksi 2100 olması gerekiyor. Fakat eksi 100 milim kadar aşağıdan başlatacağız.
Burada top constraint biraz önce seçmiştik artı 1 kotu, yani 1000 milimetre kotu. Bu kottan da biz normal olarak asansör kovası hariç olan yerlerde eksi 700 milim kadar aşağı gidiyoruz. Neden? Çünkü 25-60 kirişler düşünüyoruz. 10 santimde yani 100 milimde kottan aşağı çekiyoruz. Dolayısıyla üst taraftaki kotumuzu eksi 700 olarak top offset'imizi eksi 700 olarak veriyoruz. Cross section'ımız daima vertical olacaktır. Dik duvarlar çiziyoruz. Ya, eğimli duvarımız falan yok bizim tasarımımızda. Herhangi bir yerden başladınız ve gidiyorsunuz. Şunu iptal edeyim. Mesela şu aks üzerinde çizecekseniz bu tarafa çiziyor. Eğer yanlışsa yönü space'e bir kere basarsınız, öbür tarafa takla atar. Şimdi ilk duvarımızı çizdik. 3 boyutta bunun ne durumda olduğuna bir bakalım. Yorumumuzu yapalım oradan. Tam şu ortaya çizdiğimiz duvar. Gördüğümüz gibi duvarımızın alt kotu şu döşemedeki eksi 2200, üst kotumuzda zemin kattan aşağıda 1 metreden 700 düşersek artı 300 civarında olması gerekiyor. Nitekim baktığımızda artı 300 görüyoruz. Şurada da eksi 2200 kotumuz var. <clears throat> Şimdi genelde buradan başlayıp çizerdik ama bazen tembelliğimiz tutuyor veya işi garantiye bağlamak istiyoruz. Align tool'u ile mesela şuraya şu duvarın yüzeyini align ettim. Bunu niye yapıyoruz? Normalde bunları kitlememiz lazım, lock etmemiz lazım. Böyle bir çalışmayla rahatlıkla bu align ettiğimiz yere kilitleyebiliriz bu duvarımızı. Yani isteseniz de yanlışlıkla da olsa bu duvarımız sağa sola kaçmaz. Peki <clears throat> biz bu duvarımızı şöyle şuraya kadar götürsek, bu ucundan tutup çekerek veya şurada bizim Trim Extend Single Element dediğimizde şuraya kadar bunu götürsek bu da bir alternatif olmaktadır. Aynı şekilde şurayı seçip böyle yaparsak küt diye bizim duvarımız yerini bulmuş olur.
Bazı durumlarda bu iki duvar birleşir ve kolonu yer arada. Mesela bunu copy paste diyeyim veya şuradan copy diyeyim. Ardından da paste from clipboard diyelim. Böyle atalım bunu buraya. Bunu bir de bir güzel çevirelim. Move ediyoruz. Constraint işaretli değilken ama önce duvarımızı seçmemiz lazım. Eğer constraint işaretliyse onu kaldırmak gerekiyor. Şimdi şuradan tuttuk. Getirdik. Şöyle bir yere attık veya biraz daha yukarıya atalım. Tam kolon hizasında. Gördüğümüz gibi burada böyle umulmadık bir şekilde bir şeyler oluyor. Yani şu duvar buraya yapışıktı. Bu duvar da şuraya yapışıktı ama küt diye böyle bir durum çıktı ortaya. Bu durumda ne yapmak lazım? Bu durumda disjoin yapmak lazım. Disjoin'i de nasıl yapıyoruz? Herhangi bir duvarı seçtiğinizde köşelerden birinde şöyle bir drag wall end dediğimiz daire parçası çıkar. Onun üstündeyken sağ klikleyip disallow join demeniz gerekiyor. Aynı şekilde burada da disallow join demek gerekiyor. Ondan sonra şu işlemi rahatlıkla yaparsınız ve başınıza belayı almazsınız. Bu şekilde disallow ederek şeyleri, duvarlarımızı rahat bir şekilde yerleştirmiş olursunuz. Yani bu temel prensipleri anlattıktan sonra bütün duvarları geçeceğiz. Mesela şurada atıyorum bir 10 santimlik duvar çizmek gerekiyor. O zaman architectural değil structural wall seçiyorum. Burada yine bir generic 100, 200 alalım mesela. Bunu kolonlarda yaptığımız gibi duplicate edelim. 100 milim bir family type yaratıyoruz. Bunların hepsi birer family olduğu için bir type yaratıyoruz. Construction altındaki structure'da bu 200 olan ölçümüzü de 100 milime düşürdük.
AO yaptık. AO apply OK demek. Şimdi bu sefer buradan tutup gidelim. Şöyle bir duvar çizdik. Bunu space ile öbür tarafa attık. Farz edin böyle de bir duvar çizdik. Yine aynı durum ortaya çıktı. Yani ne yaptık? Biz buradaki 25 santim 250 milim kalınlığındaki duvarı 100'e düşürdük. Ve retaining wall olarak tabii ki şu iki köşeye uzattık ama biraz önceki durum aynen burada da farklı bir şekilde ortaya çıktı. Burada yapacağımız şey disallow join. Bunda da disallow join derseniz artık sorunsuz bir şekilde bu iki duvarı birleştirirsiniz. Bir duvar üstüne tıkladığınızda eğer drag pointlarımız şunlar drag wall end dediğimiz olayların yanında şöyle bir yatık T işareti görürseniz bu disallow edilmiş bir end'dir. Sondur, duvar sonudur yani. İstediğiniz zaman buraya gelip allow join ile onu eski haline getirebilirsiniz. Şimdi burada bir şey deneyelim. Mesela bunda disallow olanı tekrar allow'a getirmiştik. Ben şunu seçip duvarımı seçtim. Bunu böyle bağladım. Bunu seçtim, duvarımı seçtim. Bunu da böyle bağladım. Demek ki buradan anladığımız olay iki duvar böyle küt diye birbirine bağlanıyorsa duvarların drag end pointlerinden bir tanesini disallow etmeniz gerekiyor. Her ikisini de disallow ederseniz yine hiçbir şey değişmeyecektir. Şu tamam. Şurada mesela disallow join dedik. Yani bunu birleştirdiğinizde biraz önceki olayın aynısı olacaktır. Yani iki duvardan birinin en aşağı bir noktasını şu şeyin drag wall end'in birinin disallow edilmesi lazım. Bu duvarda da yine kontrol ediyoruz. Kopyaladığımız için bodrum kat eksi 2100'den başlıyor.
Ve eksi 100 offset ile başlıyor. Çıktığı yerde top constraint zemin kat artı 1000 kotundan, 1000 milim kotundan eksi 700 top offsetle yerini buluyor. Şu da aynı şekildedir. Burada da bir fark yok. Çünkü şu duvarı buraya kopyaladıktan sonra duplicate ettik veya duplicate edip kopyaladık. Hepsi aynı kapıya çıkıyor. Bu şekilde duvarımızı çizmiş olduk. Şimdi vakit kaybetmemek amacıyla size prensipteki şeyleri anlattım. Malzeme hariç, sıvalar hariç. Bu duvarları bir yerleştireyim. Neye göre yerleştireceğiz onu da? Boş bir alana tıkladığımızda, şunları da kutucukları da boşalttığımızda burada bir yerde bizim bir planımız olması lazımdı. Şu plana göre bunları yerleştireceğiz. Tabii şu dışta sığınağımızın şu dış cephesindeki büyük bir çoğunluğu belki şuradan itibaren toprak altında kalan bir bina, bodrum katı bu. Dolayısıyla yönetmelikler gereği şu sığınağımızın dışında 5 santim bir izolasyondan sonra 50 santim kadar bir duvar geçmeniz gerekiyor. Bunu unutmuyoruz. Tabii bu çift duvarda yaptığımız için buraya herhangi bir pencere koymamız mümkün değil. Aslında mümkün de yönetmelik müsaade etmiyor. Onun yerine şöyle bir yerden veya şuralardan bir suction air dediğimiz, yani hava emme, fresh air supply dediğimiz taze hava getirme fanı. Bir de bunun tersinde çalışacak exhaust fan dediğimiz içerideki havayı çekip dışarı veren klima sistemleriyle buranın hava sirkülasyonu her zaman taze ve kullanılabilir hale getirilmiş olur. Evet, ben şimdi buradan tekrar şu croplarımı sağlayayım ve buraya duvarları çizmeye başlayayım. Dönüşte birlikte bakacağız bunlara. Evet arkadaşlar, duvarlarımızı çizdik. Yalnız burada şu döşemeyi bir an için gizleyelim.
İzah etmek istediğim hususlar var. Mesela şu asansör kovasının duvarları, betonarme duvarlarını yine biz şu kota kadar indirdik. Görmek amacıyla o döşemeyi sakladım. Bir de şuradaki duvarları aşağıya kadar indirdim. Çünkü burada bir aydınlık yapacağız. Şu sakladığım döşemede iki tane yırtık açmamız lazım. Onları açmak gerekiyor. Şöyle yapalım. Şu döşeme Edit Boundary. Bu döşeme için bodrum kat planını açalım. Bir boşluk şuraya açacağız. Ve bunları da kilitleyebiliriz. Aslında hepsini kilitlemekte fayda vardı. Bir tane de <clears throat> şurada boşluk açacağız. Bu boşluğumuzu da şöyle pick line'a gidelim. Trim Extend'le şu olayları düzeltelim. Şimdi Finish Edit Mode dediğimiz zaman bu yükseltme işinden vazgeçiyoruz, yapmıyoruz. Şöyle bir delik açmış olduk burada, şurada. Bunu 3 boyutlu olarak görmek gerekirse şu tepeden bakalım. Burada asansör için pitimizi yaratmış olduk. Yani çukurumuzu. Şurada da bir aydınlık için şu arkaya yapacağımız garaj için aydınlık yeri sağlamış olduk. Şimdi bundan sonraki aşamada yapacağımız olay üst katımızda çalışmak olabilir veya şu arkadaki alanı tasarlamak olabilir. Büyük ihtimalle bir sonraki videoda şu arkadaki kapalı otopark olayını, işte şu araziyle bağlantılarını, şuradaki işte landscaping olaylarını filan inceliyor olacağız. Bunun dışında Hiçbir duvar malzemesinin retaining wall'larda şeyine girmedik. Malzeme seçimine falan girmedik. Ve bütün bunları sonraya bıraktık. Amacımız sadece ilk önce 3 boyutlu geometriyi yaratmak. Daha sonra da finishing malzemeleri, yani mimari bitiş malzemelerini karar verip ayarlamak olacaktır Revit'taşlar.